Bugün aklınızdaki kişiler neler yapıyor videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi videosunda Osho kartlarımla neler gelecek? Kartlarınızı seçiyorum. Daha devam edeceğim. Değişik kartlar kullanacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Öbür karttan elime gelene bakar mısınız? Seni düşünüyor. Bu desteden de kullanacağım. Anlaşıldı. Onu ayırayım kenarıya. Sizin için geldi. O yüzden kabul edeceğiz. Öncelikle hemen bir göz gezdiriyorum. Şöyle bir genelini topluyorum. Şimdi arkadaşlar şunu bir göstermek istiyorum. Bu kartta ne var? Küçük ailenin ötesinde ve birilerine akıl danışan kişi. Yani diyor ki küçük ailenin ötesinde benim özel bir hayatım var ve ben onun bana ışık olduğunu, rehber olduğunu düşünüyorum. Beni ruhsal uyanıştan uyandırdığını düşünüyorum. Ona emek harcamak istiyorum. Ve tövbe kartı. Bakın tövbe kartı. Ben ondan özür dilemek istiyorum. Zihnim allak bullak. Onunla mutlu olmak istiyorum. Sadece hayatımda onu istiyorum diyen kişi. Yani bir kişi var. Aklınızdaki kişi de olabilir bu. Sizi seven, size değer veren birisi de olabilir. Ama diyor ki ben onu çok seviyorum ve onu hayatımda istiyorum ve ben onun için hayatımı değiştirebilirim. Şimdi bir de bu kartlarımdan alalım. Seni düşünüyor kartını zaten almıştık. Tesadüfen elimize gelmişti. Bir de bu kartlarımızdan bakalım neler gelecek. Neler seçeceğiz. Hemen. Öncelikle seni düşünüyor kartınız. Kendinizi bu kişi için eli kolu bağlı hissedebilirsiniz. Bu kişi sizi seviyor. Aranızda bir sessizlik olabilir. Eli kolu neden bağlı olduğunuz da geldi zaten. Yasak ilişki ya da üçlü bir ilişki olabilir aranızdaki ilişki. Fakat karşımdaki arkadaşım sen kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek durumdasın. İmparator ve imparatoriçe enerjisindesin. Beni erkek arkadaşlarımız da dinliyor, bayan arkadaşlarımız da dinliyor. O yüzden de kendinize göre bunu algılayın. Diyorsunuz ki ben her türlü kendi imkanlarımı sağlayabilirim. Ben kendime bakabilirim. Ben sadece sevgisini ve ilgisini bekliyordum ki sevgisi var. Hatta ikiniz bir arada olursanız bolluk bereket de sizinle olur diyor kartımız. Mesaj alalım anahtar kartlarımızdan. Aranızdaki mesaj yakın gelecek için ne olabilir diyelim. 3 tane mesaj alacağım arkadaşlar. Hemen 3 tane mesaj kartınızı aldım. Mutluluk. Birbirinize egosal davranmış olabilirsiniz ve karma, üçlü ilişki yaşanmış. Bu yüzden de karmanın sıkıntısını yaşıyorsunuz. Aldatmayın. Aldatırsanız karma bedelini ödersiniz. Ve sizin için de bu sıkıntılı olur arkadaşlar. Üzerine de annem arasın. Anneler, canım anam.
Bakalım hemen. Bu kişi ruhsal uyanış yaşıyor. Atılım kartıyla geldi. Sizin onun hayatınızda lotus çiçeği gibi açtığınızı ve sizin onun hayatını sıfırladığınızı ve sizinle mutlu olmak istediğini, maddi manevi yanınızda olmak istediğini söylüyor. Diğer Osho kartlarımdan da almak istiyorum. Hemen bir bakalım. Bu ne verecek bize? Geçmişin şifalanması gerekiyor ki bir geleceğiniz olsun. İlişkinizi artık saklamayın. Ve bunu başaracaksınız. Kendinize inanın ve güvenin ve yeniden bir başlangıç yapacaksınız. Dengeler sağlanacak. Çok, çok cesur olduğundan da bahsediyor bu arada. Biraz da Katina'dan alalım mı arkadaşlar? Biraz da Katina'dan alalım. Bakalım Katina ne verecek? Katina biraz acımasız davranıyor size ama içinizden Markus'umun kartı geliyor. Almak istemedim ama aldım. Çünkü elime geldi, mecbur alacağım. Onun ısırdığı kart. Değerli köpeğimden bahsediyorum. Aranızda rüzgarlar tersine esecek. Ve değerli köpeğim Markus'umun ısırdığı kart. Sonsuza dek sizi hayatında isteyen bu kişi size mesaj bir şekilde bir iletişim kuracak ve size dürüst olmak isteyecek. Bu ilişkinin bitmesini istemiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü mezar kartınız ters. Evet. Dilek tut yapalım. Katina'dan bile olumlu cevapları aldık. O zaman dileğinizi tutun arkadaşlar. Bu arada dileğinizi tutarken videoyu burada durdurabilirsiniz. Sonra devam ettirebilirsiniz. Bu arada ben de dilek kartlarınızı seçiyorum. Bakalım ne gelecek şansınıza. Kartlar elimden düştü. Elimde kalan kartları sizin için okuyacağım. Şu kadar bir kart kaldı. Bakalım ne gelecek. Hepsi yere düştü arkadaşlar. Cevabınız evet. Rüyalarınızda biz melekler size mesaj veriyoruz. Kendi hayatınızın önderi ve lideri olun. Güvendesiniz. Sadece biraz zamana ihtiyacınız var. Hediye alabilirsiniz. Size gelen sunulan teklifler ve affetme, affetme kartınız, barışma ve tamamlanma. Aynı zamanda mucize kaldı dediğiniz bu olayda sadece siz sessiz kalın. Çünkü biz melekler zaten sana yardım ediyoruz dedi. Güzel kartlar kalmış elimizde. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer uyumlandıysanız ve hoşunuza gittiyse videomuz takip alabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Hayatınıza bu güzel enerjiyi çekebilirsiniz. Sizleri seviyorum.